Yüzünü hiç göstermedi bana.
Peki siz neden alıkoyduğuna dair bir şey söyledi mi? Saplantı, intikam, herhangi bir şey.
Her zaman burada mıydı?
Haftada 2-3 kez geliyordu. Geceleri.
Yani erzak vesaire getirmek için mi?
Şu kapaktan atıyordu işte içeri.
Hiç bağırmadın mı? Ne bileyim, kapağa vursaydın. Belki etraftan geçen birileri duyardı seni. Elbet biri geçmiştir yani. Bunca yıl.
Beni görsen duymadı. Bütün duvarları süngerle kaplamış.
Olay yeri inceleme raporunda da var. O yüzden yangın çok hızlı ilerlemiş.
Peki o adam yani bu manyak herif buraya geldiğinde ne yapıyordu? Yani sadece erzak mı getiriyordu?
Çok zor gerçekten. Çok zor. Kimse ne yaşadığını duymuyor, anlamıyor, umursamıyor. En zor o. Benim her günüm birbiriyle aynıydı. Benim hayatımdan, bizim hayatımızdan bambaşkaydı. Bilmiyorum bazen şey diye düşünüyorum. Ne bileyim cehennem böyle bir şeydir belki de. Seni kendi cennetinden almalarıdır ne bileyim ben. Yani sen çok güçlü birisin ama yani buna nasıl dayandın? Buradan nasıl kaçtın? Senin sayende.